Merhaba sevgili futbol severler. Hayırlı mutlu hafta sonları dilerim. OMAY Medya olarak Sakarya 1. Amatör Lig B grubu LİMANDERESPOR SAKARYATEKSPOR mücadelesi birazdan başlayacak. Muhammed Kantaroğlu son kontrolü aldı. Evet, ilk yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Müdahale. Şimdi sol tarafa doğru müthiş bir orta sevgili izleyiciler. Kaleye doğru şut dışarı çıktı. Sami Yayla. Topa vurun isim orada. Orta alanda alıyor LİMANDERESPOR. Erdem. Sağ tarafa müthiş pas sevgili izleyiciler. Ceza sahasında kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler, ancak offside diyor. Karşılaşmanın yan hakemi Alperen Demir offside bayrağını kaldırdı. Gol sayılmadı. Müdahale. Şimdi kaleye doğru. Orada istediği gibi vuramadı topa. Recep Yayla sevgili izleyiciler. Şimdi Tekspor geliyor. Melih. Topun başında Melih. Melih aradan pas denemesi. Necmi. Necmi içeri doğru attığı bölgede kimse yok. Girdi kademe araya. Emre kullandı taç atışını. Melih. Melih içeri orta. Orada kafa ve gol sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçiyor Sakarya Tekspor. Kafa golüyle 1-0 öne geçti Tekspor sevgili futbol severler. Golün sahibi Murat Yavuz. Murat Yavuz'un golüyle 1-0 öne geçiyor Sakarya Tekspor. Dakika 16'ya girerken 1-0 öne geçti Sakarya Tekspor sevgili izleyiciler. Murat Yavuz'un kafa golüyle. Tekspor tekrar aldı. Şimdi sağ taraf bomboş. Atabilecek mi? Tek kendi gitmeyi tercih etti. Orada müdahale geliyor. Top hala uzaklaşmış değil. Şimdi Emre. Emre. Emre sıyrılabilecek mi? Çekti topu geriye doğru. Necmi. Volkan havalandırdı. Evet, orada sağ tarafta ceza sahası içinde LİMANDERESPOR sıyrılmaya çalışıyor Oktay. Oktay yerde kaldı. Hiçbir şey yok dedi. Yunus geliyor. Yunus kaleye doğru şut. Kaleci. İki hamlede alıyor topu ancak her gün düdük çaldı. Geliyor sevgili izleyiciler. Kaleye doğru kaleci rahatlıkla aldı topu.
Topun başında Zekeriya Nalçıoğlu var. Sakarya Tekspor'da. Düdük çaldı. Zekeriya geliyor. Zekeriya içeri doğru bir orta. Boşta kaldı. Vurabilecek mi? Kaleye doğru şut. Orada kaleci. Kaleci Osman sevgili izleyiciler. Topu ayaklarıyla uzaklaştırdı. İkinci gol şansıydı Sakarya Tekspor için. Tehlikeli geldi bu dakikada. Hop. Kafayla bir müdahale. Şimdi Limandere Spor pozisyon etmeye çalışıyor. Sıyrılamadı orada, hiçbir şey yok dedi. Top şimdi uzaklaşıyor. Bir anlık karambol ve karşılaşmanın ilk yarı sonu geliyor sevgili izleyiciler. Ahmet'i vuruyor ve gol geliyor. Ahmet'i 2-2 oldu. Merhaba sevgili futbol severler. Şimdi Söğütlü Spor hocasının yanındayız. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Sıyrılabilecek mi? Sakladı topu orada Ekrem. Bıraktı arkadaşına, şimdi kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. Topa vuran isim Ufuk Bülbül. Orada müdahale. Tekspor girdi araya. Sol tarafa doğru koşuyor sevgili izleyiciler. Hızlı gelebilir. Tekspor. Ceza sahası içinde. Orada açtı topu. Dönemedi sevgili futbol severler. Zekeriya geliyor. Zekeriya içeri doğru bir orta. Kafa ve gol sevgili izleyiciler. İkinci gol geliyor. 2-0 yaptı Sakarya Tekspor. Sakarya Tekspor 2-0 yapıyor. Evet, golü atan oyuncu. Oyuncu orada kaleciye de sarıldı. Evet, müthiş gol geldi. Orada Görkem Kabil'den. Görkem Kabil dakika 53'e girerken 2-0 yapıyor. Deplasmanda golünü atıyor sevgili izleyiciler. Evet, Zekeriya Nalçıoğlu tehlikeli bir vuruş olabilir. Zekeriya içeri doğru üstten dışarı çıktı. Orada müdahale geldi. Şimdi Limandere Spor atağını izleyeceğiz. Sol taraftan geliyor Limandere Anıl. Anıl bıraktı arkadaşına.
Ceza sahası içinde orada müdahale geldi. Recep Yayla sevgili izleyiciler. İçeri doğru şimdi. Orada müdahale geldi. Top hala Limanderespor'da dönmeye çalışıyor. Şimdi bıraktı arkadaşına. Kaleye doğru şut. Kaleci. Şimdi içeri doğru bir orta. Vuramadı sevgili izleyiciler. Topun yönü sol tarafta. Ceza sahası içinde kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. Limandere Spor atak pozisyonu ve penaltı kararı sevgili izleyiciler. Penaltı çıkıyor Limandere Spor adına. Recep geliyor. Recep kaleye doğru. Kaleci. Kaleci kurtardı Keremcan sevgili izleyiciler. Atamadı penaltıyı o bölgede. Recep Yayla penaltıyı kaçırıyor. Evet, aldı topu Yusuf. Yusuf. Yusuf sıyrılmaya çalışıyor. Yusuf ceza sahası içinde. Yusuf kaleciyle karşı karşıya bir çalım. Yusuf kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Yusuf 3-0 yapıyor. Yusuf'un müthiş golüyle 3-0 oldu. Yusuf sevgili izleyiciler çıktı sahneye bu sefer. 3-0 yapıyor Sakarya Tekspor. Limandere Spor'da bastırıyor ancak sonuca ulaşamadı bu dakikaya kadar. İki takımın da atakları, hızlı atakları vardı. Ancak Limandere Spor değerlendiremiyor işte o atakları. Alanda Limandere Spor'da. Evet, kayarak müdahale aldı topu şimdi. Dördüncü gol şansı olabilir Sakarya Tekspor için. Bıraktı arkadaşına. Kale boş. Kaleye doğru ve gol sevgili izleyiciler. 4-0 yapıyor Sakarya Tekspor. Evet, golün sahibi Alper Köse sevgili izleyiciler. Takımın dördüncü golünü atıyor Alper. Şimdi aldı tekrar Tekspor sol tarafa doğru. Koşan isim Yunus Yusuf. Yusuf bıraktı arkadaşına. Kaleciyle karşı karşıya. Top dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Out. Evet, orada müdahale. Ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Ferizli Stadında 3 puan Sakarya Tekspor'un oluyor. Limandere Spor 0, Sakarya Tekspor 4.